Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TikTok videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdan like atıyorsunuz. Çok sevim arkadaşlar. Bence hemen geçelim. Ses açıkmış ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oo, güzel yapmışlar. Arkadaşlar TikTok videolarının devamını istiyorsanız daha daha da çok like atabilirsiniz ve kanalıma da abone olmayı sakın sakın unutmayın. Oo. Ve ne yapacak? Kazma ee. Anlamadım bir şey. <laughs> Bundan bir şey anlamadım. Evet. Yok ya. Yok yok. Öyle bir şey. Şşş. <laughs> Tuzak var orada dedim. Anladım çünkü orada ipler vardı. Ee, şimdi o görünmez blok yüzde yüz gider. Altında lav var. Yok. Yokmuş ama ev var. Evin içinde lav vardı. Lat! <laughs> Of, güzel. Güzel yapıyorlar arkadaşlar bunları ya. Vallahi güzel yapıyorlar. Öf, öf, müp. Vallahi çok güzel.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Müp müp. Baya güzel. Vallahi bak çok güzel ya.
Tamam tamam.
Güzel.
İnandım inandım tamam.
Tost alıyor ve o çok güzel oldu lan. Dinner bone, dinner bone. Oo ve baltayı aldı çekti. <laughs> Oo, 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 wow. Of, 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 of. Ben yap, ben denesem bunu yapmam imkansızın bir, yani imkansız.
Ne oluyor lan?
İmkansız yani.
He?
Ben yapmaya çalışsam çalışsam imkan imkansız yani. Bu ne? Bu ne? <laughs> Ya abi ya. Dur dur dur. Dur burası çok komikti dur. Dur dur. Böyle bakıyor sanki orası böyle bir küpmüş gibi arkadaşlar. Sonra ileri git. <laughs> Hayal kırıklığı. Kırıklığı. Abi ya. Arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum size. Yani artık videom öyle bir montaj olacak ki yani baya güzel olacak, haberiniz olsun. Yani videolarımı like atın. Yani ben de daha da montajlı yaparım. Yani şu an yani benim istediğim like ve abone ulaşamıyorum maalesef. Ama yine size teşekkür ediyorum. Yani yüz seksen bir aboneyiz. Ve Discord sunucunda gelmeyi unutmayın sakın sakın. Haberiniz olsun.
Of. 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 Çok güzel. Ben böyle bir şey yapmayı denesem imkansızın teki. Abi bu ne ya? Ne yapacak bu? Oo. Oha. O gerçek sende değil mi ya? Oha ya. Helal, helal, helal. Helal ya, helal. Oha. Oha. Çat cut. Vallahi çok güzel yapmış. Helal ya. Kırdın. Kırdın. Gizemli yer açıldı. Onu açtın. Lav var. Lavdan indin. Su var. E burası ne alaka? Oha. Oha. Oha ya. Vallahi oha. Yüzün sonunda değişik bir şey olacak arkadaşlar. E lav. Oğlum sen ölürsün. Aa, su varmış, tamam. Sandık. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir tane çapa için bize kırık yani tahta ve yani canı öyle bir gitmiş ki yani az kalmış. Onun için öyle yani yerlerden geçti ki yok ya. Yok ne diyeyim. Fun, Function Meat Build iki yüz otuz üç. Oo. Bayağı iyi. Bayağı iyi, bayağı. Bayağı iyi ya. Vallahi ne diyeyim. Bak bunları yapıyor ya. Ben denesem arkadaşlar yapmam imkansız. Al bu ne ya? Komutlarla yapıyordu, yapıyorlar da. Yüz yüz. Çünkü yani komutlarla yapmayacaklar da neylerden yapacak zaten bunlar. Ama artık yani o kadar da popüler değil de bunlar. Herkes yapıyor çünkü yani. Ondan yani o kadar da popüler değildi bence. Şimdi kumdan aynen. Bak o kadar zengin ki arkadaşlar. Bakın elmas bloğuyla kaplıyor. Attı. Ne diyeyim ya. Çok değişik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşağı like atın. Çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.